Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem görüntüsü hem de ağza gelen çıtır çıtır dokusu ile çok seveceğiniz haşhaşlı revani yapacağız. Sizler de mutfaklarınıza farklılık katmak istiyorsanız hemen bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayalım. 3 su bardağı toz şekeri tenceremin içerisine alıyorum. 3,5 su bardağı da su ilave ediyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra 10 dakika daha kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Biz de diğer tarafta tatlımızın hamurunu karıştıralım. 3 adet yumurtayı karıştırma kabıma aldım ve 1 su bardağı da toz şeker ilave ettikten sonra iyice çırpıyorum. Yumurta ve şeker köpük köpük oldu gördüğünüz gibi. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı da süt ekliyorum. Revanilere aşırı derecede yakıştırdığım limon kabuğunu da rendeliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi katı malzemelerimizi ilave etmeye. 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı mavi haşhaş. İlk etapta 1 su bardağı un koyuyorum. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu koyduktan sonra malzememi şöylece bir karıştırıyorum. Son olarak da yarım su bardağı unu ekledikten sonra şöylece bir karıştıralım. Evet, harcımızın kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yağladığım dikdörtgen borcamın içerisine hazırladığım harcı döküyorum. Ve önceden ısıttığım 170 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişiriyorum. Zaten pişip pişmediğini kürdan testi yaparak sizler de anlayabilirsiniz. Evet, tatlımı çıkardım fırından. Şöylece bir ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Daha sonra soğuttuğum şerbeti tatlımın her yerine gelecek şekilde döküyorum. Tatlım şerbetini çekene kadar biz de üstlerini süslemek için bir paket krem şanti hazırlayalım. 1 su bardağı süt ile hazırladım krem şantimi. Bu tamamen isteğe bağlı arkadaşlar. Krem şanti koymayabilirsiniz. Üzerini farklı şekillerde de süsleme yapabilirsiniz tabii ki.
Evet, krem şantimi şöyle bir sıkma torbasının içine koydum. Üstüne dilediğiniz şekiller verebilirsiniz. Dilerseniz düz bir şekilde de sürebilirsiniz. Ama ben bu şekilde görseli daha güzel olduğunu düşünerek sıkma torbası ile sıkmayı tercih ettim. Bu aşamada tamamen yaratıcılığınızı konuşturarak farklı şekillerde de yapabilirsiniz tabii ki. Tatlımızı hazırladıktan sonra en az 1-2 saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Denemenizi aşırı şekilde tavsiye ediyorum. Yapımı da oldukça pratik. Misafiriniz geldiği an hemen şipşak yapabileceğiniz tatlılardan bir tanesi. Sizler için fikir olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki videomu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açtığınız takdirde bütün paylaştığım videolardan haberdar olacaksınızdır. Onları da gönül rahatlığıyla izleyip bana bol bol yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.